Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Muhterem efendim, kalbin zümrüt tepelerinde Hakk'ın tevfiki ve insanın irade gücüne göre farklı farklı seyahatler olduğu belirtilip, Nebide Miraç, Velide Arşiye ve Dervişte Seyr-i Sülûk'tan bahsediliyor. Bu meselenin izahını lütfeder misiniz?
Hakkın tevfiki esas önemli yani. Tevfiki ilahi olmadan hiçbir şey yapamazsınız. O tevfiki dua şeklinde Cenab-ı Hak'tan isteyebilirsiniz. Allah'ım bize tevfik, muvaffakiyet demek bu. Muvaffakiyet ihsan eyle. Tefil kipinden gelmesi itibariyle malum teksir içindir bu. Bize bol bol muvaffakiyetler ihsan eyle demektir tevfik. Onun vesilelerinden bir tanesi kulun Allah'a müteveccih olması. Yani güneş ziyasından istifade etmek için, hani Kutup sabah anlatıyordu ya, öyle bir zindana koymuşlar ki orada ışık bir delikten içeriye sızıyor. İşte vücuttaki kalsiyum durumu dengelensin diye herkes gelip sırayla o ışığa karşı duruyor, alıp bir şeyler vücutlarına sürüyorlar. Olur mu olmaz mı? Bir sürü doktor kardeşimiz var, bunlar onlar söylesinler onu. Ona müteveccih olmak lazım. Teveccüh teveccüh doğurur. Bakma bakmaya vesiledir. Bakmıyorsanız bakılmazsınız. Size de bakmazlar. Bu da meselenin ikinci şıkkı. Üçüncü şıkkı vifak ve ittifak tevfik-i ilahiye en büyük bir çağrıdır, bir duadır. Kendi aranızda birleşebiliyorsanız, faslı müştereklerde, önemli hayati dinamiklerde, küçük şeyleri, detaya ait şeyleri bir tarafa atarak, evet bu da var, bu da var, bu da var. Bu mevzuda sizinle aynı düşünmüyorum. Ama öyle şeyler var ki o mevzuda ayrı düşünmek mümkün değil. Allah bir, peygamber bir, kitap bir, ülke bir, ülkü bir, tarih bir, mefahir bir, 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 bine kadar bir, bir. Bunlar bir ve beraber olmayı, vifak ve ittifakı gerektiriyor. Bu da tevfik ilahin ayrı bir vesilesidir. Birbirinden ayrı düşmüş, birbirine yabancı gibi bakan bir toplum Cenab-ı Hakk'ın tevfikinden mahrum yaşar. Hafizan Allah. Evvela onu yerli yerine oturtmak lazım. Yani tevfik nedir? Cenab-ı Hakk'ın tevfiki. Farklı farklı seyahatler olduğu belirtilip Nebi'de Miraç deniyor yani.
Belki onların hepsi bir çeşit miraç yapmıştır. Belki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'inki yani biz net bildiğimiz şey o. Ama şöyle denebilir yani. Asli olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in miracına mukabil zilli olarak hepsi öyle bir miraç yaşamıştır bunların hepsi. Ama Nebi de ona miraç diyoruz yani. Nebi yapmışsa o meseleyi ona miraç diyoruz. O bir yönüyle uruc etmeden yani. Miraç aynı zamanda merdiven. İsterseniz asansör diyebilirsiniz. İsterseniz helezon, nurani helezon diyebilirsiniz. Fakat öyle bir şey ki onda zaman da aşılıyor, mekan da aşılıyor. Hem tayyi zaman hem tayyi mekan yaşanıyor. Çok kısa bir zaman dilimine çok şey sıkıştırılıyor. Bu aynı zamanda işte bir hamlede bir nefada hatimden kalkıyor. Aynı zamanda Mescid-i Aksa'ya gidiyor. Açık İsra suresi. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa diyor. Siz bir ayda alamazsınız o mesafeyi. Gidiyor, dönüyor, geliyor. İnsanın iftar tablosu. Tayyi mekan bu. Aynı zamanda tayyi zaman. Çok bir dar zaman dilimine çok şey sıkıştırılıyor. Hak dostlarında çok var böyleleri. Böyle İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri o netayicine bakacak olursanız onda da böyle bu türlü şeyleri görürsünüz yani o da halvetilerden. Ruhul beyan sahibi. Okuyorsunuz o tefsiri malum, elinizde tutuyorsunuz. Bazıları böyle yazdıkları kitaplardan bahsediyorlar da mümkün değil o kadar kitap yazılması. Doğduğu andan itibaren vefat edeceği ana kadar her gününe kaynaklarını göstererek 15 sayfa düşüyor. Evet, bir kütüphane dolusu eser yazmışlar. Öyle bir bastı zaman olmayınca bunun olması mümkün değil. Hatta bazıları bu bastı zamanı biraz menkıbelere vererek böyle menkıbe esprisi içinde anlatırlar. Yani mümkün değili. O menkıbeler böyle biraz akıl, mantık kıstaslarına göre doğru değil. Fakat bir şey ifade ediyor esasen onlar. Nasıl bunca şey yazıyor diye anahtar deliğinden bakmışlar. Diyelim İsmail Hakkı Bursevi'ye veya işte İbn Hacer'e, Askalani'ye bakmışlar nasıl yazıyor bu kitapları. İmam Suyuti gibi boyumuzu aşkın Usyut, boyumuzu aşkın kitaplar yazmış. Nasıl yazıyor bunu? İşte bakmışlar yani ona. İsmail Hakkı Bursevi'ye bakmışlar. Ellerini mürekkebe batırıyor. Böyle kitapların sayfalarına saçıyor. Yazı oluşuyor onlar falan diye. Bu meselenin menkıbe yanı. Burada esasen kalemle yazmak suretiyle, kalemle daktilonun tuşlarına, bilgisayarın tuşlarına dokunmak suretiyle değil yani kalemle. Hususi her harf için bir cehd.
Önemli bir şey. Sonra insanın bir gücü var, bir takatı var. Sonra kaynaklara inme meselesi. Kaynakları söylüyor adam ezbere. Bu İmam Buhari'nin yaptığını yapamazsınız yani. İmam Müslim'in yaptığını yapamazsınız. Bak onlar da sizin aynı zamanda neşet ettiğiniz zeminde neşet etmiş güller, çiçekler yani. Yapamazsınız. 1 milyon hadisten çıkarmış oluyor adam. 1 milyon insanı babasının anasının oğlu gibi tanıyor. Bu zayıf, bu kavi, bu şöyleydi, bu falan zamanda şöyle yapmıştı. Benim aklım almıyor onları. Hiç aklım almıyor. Bak, senelerden beri siz de biliyorsunuz. Ama ben ilahiyatçı değilim yani. Onlar benim hocalarım ama. Fakat ben de 30-40 senedir hadis, ricaliyle beraber okutuyorum. Belki binlerce insanı tanıyorum yani. Siz deyince ben bunu tanımıyorum deyince siz de çok defa rastlarsınız. Fakat inanın deryada damla kalır o adamların bildiği yanında. İtiraf etmek lazım. Şimdi onların bu harikulade hallerine bakınca başkaları diyecek bir şey bulamıyorlar. Ellerini mürekkebe batırıyordu. O beyaz sayfaların üzerine bir böyle saçıyordu. Sonra orada yazılar oluşuyordu falan diyorlar yani. O harika şey. İhtimal bastı zaman yaşıyorlardı o insanlar. Çok ciddi bir inayet yaşıyorlardı. Şimdi bu da onların hali yani. Nebi'nin miracının gölgesinde, Allah'a kurbetinin gölgesinde. O diğerleri biraz zilli planda. Velide arşiye deniyor. Bu arşiyeler de esas zat-ı dervişte seyri sülük deniyor da o bir yönüyle seyri sülûkü ruhanisiyle. Veli seyri sülûkü ruhanisini tamamlamış, bir yönüyle arşiye deniyor ona. Öbürüne de kavsiye deniyor. Arşiye de bir yönüyle fena fi'ş-şeyh, fena fir-resul, fena fillah. Maallah, beka billah. Ondan sonra da dönüp tekrar yani tamamen o mazhariyetleri elde ettikten sonra isterse halvetilikle elde etsin. Sonra celvetilikle yeniden nüzul deniyor öbürüne de. Ona arşiye, berikine de ferşiye, yere inme demek. Birine kavsi uruç, diğerine de kavsi nüzul deniyor. Aynı zamanda bu tabirlerde yine sofici ifadeler içinde söz konusu olan şeyler. Veli öyle bir yere, öyle bir arşiye yapmış, çıkmış artık. Bir kavsi nüzula, bir ferşiyeye amade, teşne bulunuyor. Almış, doymuş, duymuş, duyduğunu duyurmak için insanların içine dönmüş. Hani hep Abdülkuddüs'ün şeyini diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O zat öyle diyor. Vallahi diyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öyle makamlara gitti, öyle şeyler gördü ki ben vallahi oralara gitseydim geriye dönmezdim diyor. Meselenin yorumunu yapan diyor ki işte peygamberle veli arasındaki fark.
Biri gider yani orada, mestü mahmur kendinden geçer kalır orada. Fakat biri madem duydum, tattım, gördüm, bu gördüğümü gördürmek bence bir insanlık vazifesidir. Gidip ellerinden tutup aynı noktayı onları getirmem lazım. İşte insanlığın iftihar tablosunun hali bu. Biraz evvelki yaşatmak için kendi yaşamasını unutma mülazasına bağlayabilirsiniz. Mihnet yurduna dönüyor. Mekke-i Mükerreme'de dönüyor. Ondan sonra 4 sene kalıyor orada. 5 sene yakın bir zaman kalıyor orada. Her gün işkence. Başına işkembeler konuyor. Öyle işkenceler. Yüzü suyu hürmetine yaratılan insanlığın efendisi öyle onlar. Fakat insanlığın elinden tutup oraya çıkarmak için. Şimdi Velide Arşiye diyoruz. İşte öyle bir zirve yapma. O işi şöyle böyle mim ve çin zilliyet planında mahiyeti ilahiyle taçlandırma yani. Fena fillah, bakabillah, maallah sözleriyle ifade ediyorlar. Allah'ta fani olma, Allah'ın bekasıyla beka bulma, fakat aynı zamanda mahiyeti ilahiyeye erme. Ama orada da seyr-i sülük devam ediyor. Çünkü namütenahi istikametinde seyr-i sülükten namütenahidir. Sonsuzdur. O bütünüyle ihata edilemez. La tudrikul absar ve huve yudrikul absar. Efendim, dervişe gelince onda da seyr-i sülük deniyor. Çileler, ızdıraplar. Öyle yapmışlar yani. İşte bunun kendine göre ben çocukluğumda yaşadım bu dönemler. Yani Alvar İmam Hazretleri onu çocuktum ama yakından tanıdım. O Hazret ruhun ufkuna yürüdükten sonra bir Kadir Şeyh'ine intisap ettim. Çocuktum da böyle bu kadar. Virt verirler. Şunu yapın, gece kalkın şu kadar ibadet taatta bulunun. Bir başka bir Karadenizli bir şeyhten ben çok insandan ders aldım da bunları söylemek doğru ama bir de Mehmet Buğuz Efendi, Nakşi Şeyhi, ondan da ders almıştım. Fakat böyle biraz melamül meşrep bir adamım ben yani. Bunları yaparken de ben nurları tanıyordum. Ama mahsur görmedim ben onda yani. Herkesi kendi mesleğimin aşık olmamın yanı başında başkalarına da aşk derecesinde alaka ishar etmede mahsur görmedim. Mesleğin muhabbetiyle yaşadım. Katiyen onları hafife alma gibi bir mülahaza gelmedi aklımın köşesine. O piri mugana, şemi tabana, ziyai himmete bir şey derken Süleyman Efendi Hazretleri, Mahmud Efendi Hazretleri, Esad Efendi Hazretleri demeyi hiç ihmal etmedim. Sadece şu kampta 5-6 tane Esat vardır.
Bilmem ne kadar insana Sami ismini koymuşumdur. Çünkü seviyorum o insanları. Mahmud ismi seviyorum o insanları. Dine hizmet eden herkesin ayağı benim başımın tacıdır. Evet. O zatlara karşı da öyle saygı duydum. Ders veriyorlar, şunu yap, şunu yap, şunu yap diyorlar yani söylerler. Mesela işte bir gecede kalk şu kadar 100 rekat namaz kıl falan derler. Tabii çocuk olduğun için belki o dönemde size böyle az ye, az iç, az uyu, hayrete var, fani ol, onu bul falan demediler. Yani kılleti kelam, kılleti menam, kılleti taam, üzlet enil enam esas 4 tane disiplin o mevzuda. Az konuşma, bağışlan gevezelik yapmama. Az yeme, kılleti taam. Az uyuma, kılleti menam. Sonra bunların yanında üzlet enil enam. İnsanlardan ayrı yaşama elden geldiğince. İnsanlara yararlı olma istikametinde insanlar içinde bulunma, yararlı olmama, kendi yararlarına bağlı yaşadığın sürece bence uzleti tercih etme. Onu da öyle anlamalı. Şimdi bu çerçevede bu da seyri sülûk deniyor yani. Seyir yürüme demek. Sülûk de Allah'a doğru sülûk etme, gitme demektir. Seyri sülûk. Bir de ruhani kelimesi var bunun. Tabi bu ruh ikliminde seyahat yapma demek. Hazreti Pir bu meseleyi ifade ederken hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun derece hayatına yüksel diyor. Çok sırasına göre sofiler de aynı şekilde kullanmışlardır. Kalp, bedene en yakın şey, fakat manevi bir latife-i Rabbaniye. Fakat ruh onun üstündedir esasen. Aynı şeyi söylüyorlar yani onlar da. Buna da seyri sülûki ruhani diyoruz. Şimdi meselenin böyle bir dönemde isimsiz müsemma olduğu dönem ilk 3 asırda böyledir yani. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz böyle bir sofidir. Hazreti Ömer Efendimiz böyle bir sofidir. Az yemiş, az içmiş, hayrete varmış, fani olmuş, Allah'ı bulmuş insanlar. Hiçbir zaman böyle doyasıya yemek yememişlerdir. Hep arz etmiştim bir kere daha, o zata saygımın gereği Hazreti Ebu Bekir'e. Bir yerde birilerinin koyunlarını sağıyor, oradan aldığı 3-5 kuruşla elinin emeğiyle. Hazreti Davud'a devleti idare ediyor. Melek geliyor, diyor ki Allah'ın selamı var. Çok iyi iş yapıyorsun sen yani orada. Amerikalıları sürdün çıkardın. Hazreti Musa şeriatıyla orada bir sistem kurdun. Sağlam bir blokaj oluştu. Üzerinde ne saltanatlar olacak Allah'ın izni inayetiyle. Fakat sana bir şey, senden bir şey istiyor Allah. Sen yaptığın bu devlete hizmetin karşılığında devletten aldığın şeyi yeme diyor. Elinin emeğini. Onun için Hazret de ondan sonra zırh yapmak suretiyle aleme zırh yapıyor, ondan para alıyor, onunla geçiniyor. Koca peygamber, koca sultan.
Hazreti Ebu Bekir, evet koyunları sağıyor fakat koyun sağmaya gidince bir yönüyle aşağı yukarı 4-5 kilometrelik bir mesafe. Şimdi Medine-i Münevvere'nin içinde kalmış orası. Diyorlar ki devlete ait işler aksıyor. Ne olacak yani şimdi ben haram mı yiyeceğim? Sana Beytülmal'dan bir maaş takdir edelim. Ama halkın orta sınıfının veya en düşük sınıfının yiyebileceği kadar, ihtiyacı kadar bir şey takdir edin diyor. Bir şey takdir ediyorlar. Maaş vaka bu. Alın Ebu Bekir hayatına Mevlana Şibli'nin şeyinde bakın. Evet, veriyorlar o maaşı, takdir ediyorlar. Mesela o gün orta sınıf veya ortanın altındaki sınıf diyelim, işte 100 lirayla geçiniyor. 100 lira veriyorlar. Kendi çoluk çocuğu kendisi orta ölçekte bir şey yiyorlar fakat bakıyor ki fazla geliyor. Her gün o fazla gelen şeyden bir testinin içine bir kuruş atıyor. Bir kuruş, kuruş mu nedir? Dinar o dönemde. Bir dinar atıyor, bir dinar atıyor, bir dinar atıyor. Böyle. Sonra ruhunun ufkuna yürüdüğü zaman Allahu alem diyor ki benden sonra Halife Hazreti Ömer'e verin bunu diyor. Bir de name yazmış, içine koymuş. Beytülmal'den bana takdir ettiğiniz bu şey normal bana yetecek kadar aldım fakat fazla geldi. Bunun haram olur diye bunları attım. Hazreti Ömer gözyaşlarını tutamıyor, ağlıyor. Bizden sonra çizginde başkalarına yaşama hakkını bırakmadın diyor. Elinin emeğiyle yaşama. İşte bu isimsiz müsemma, tam sofi. Hazreti Ömer Efendimiz isimsiz müsemma, tam sofi. İki devleti yerle bir ediyor Allah'ın izniyle. Ama Mescid-i Nebevi'de kumdan başına bir yastık yapıyor. Gelen çok rahatlıkla yanına sokuluyor. Hatta ben şimdi Kıtmir, onun köpeği olamam. Kendi aklımda sorguluyorum. Abi Hazret, milletin sana ne kadar ihtiyacı vardı. Mescitte niye senin de bir koruman yoktu? O pis İranlı geldi, zehirli hançeri senin sinene sapladı. Aklıma geliyor böyle de bilmediğimi biliyordur Ömer. Benim bilmediğimi ama ben hala bugün 14 asır evvel cereyan etmiş öyle bir kayıp. O kayıp aklıma gelince hala içimden bir şeylerin kaybolup gittiğini hisseder gibi oluyorum. Hazreti Osman Efendimiz çok zengin. Beni Ümeyye'den. Ticareti de çok iyi biliyor. Düşünün ki Müte'ye giderken 500 deve veriyor. O da ayrı bir sofi. Bu da sofilerin zengini yani. Hazreti Ali Efendimiz hiçbir zaman iki elbisesi olmadı. Yaz kış elbisesi olmadı. Neyi buluyorsa onu giyiyordu. Bazen kışa yaz elbisesi rastlıyordu. Bazen de yaza kış elbisesi rastlıyordu. Devlet bizim şu andaki devletimizin 30 katı Hazreti Ali döneminde.
Gelen ganimet onu da ihna eder, bütün millet de ihna eder. Fakat devlet böyle gani diye siz de gani yani ondan istifade etmeniz tecviz edilemez. Hakiki sofi. Bunlara isimsiz müsemmada sofilik diyoruz yani. 3. asra kadar da o baba yiğitler hep böyle yaşadılar. Sonra değişik turukaliye ricali tarafından mesela sistematik hale getirildi. Adları oldu. İsim müsemma buluşması oldu. Kadiriler, Nakşiler hepsine ruhumuz feda olsun. Şazeliler, Bekriler, Sıddıkiler, Halidiler, Farukiler filan oldu. Dünya kadar bir sürü turukaliye. Gel zaman git zaman bu defa da müsemmasız isime iş emanet edildi. Ne o seyri sülûk, ne arşiyeler, ne ferşiyeler. Babadan oğula miras kaldı. Kayınpederden damata miras kaldı. Ne onu görmüşler, ne yaşamışlar, ne gözleri açılmış bir hakikate, ne bir şeyden haberleri var.